Herkese cumartesi gününden selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Evi topladık, Rıza ile evi temizledik. Kahvaltılar yapıldı, geç yaptık zaten. Ee, az önce ikindi çayını bile içtik yani saat dördü geçmişti. Şimdi de e, bir tur atalım dedik. Belki pazara girerim, böyle bir iki bir şey alırım dedim. Aşırı bir şey almasam da pazara bir uğrarız. Şöyle bir dolanıp geleceğiz. O yüzden evden çıkacağız yani. Hiçbir şey yapmadık onun dışında. Sadece evde ev işi, yani yemek bile yapmadım. Gelince böyle bir şeyler hazırlayacağız da yiyeceğiz. Belki böyle çay yanı gibi bir şeyler yaparız, bilmiyorum. Böyle aheste aheste iş gördük yani. <laughs> Sizler neler yaptınız? Rabia ablayla konuştuk biraz. Türkiye'ye geldi yine, o Samsun'da şu anda. Az önce o görüntülü aradı. Onunla bir sohbet ettik. Neslihan'la konuştuk. Sabah Elif'le konuştuk derken telefonda da ben bayağı bir mesai harcadım bugün. Neyse şimdi hazırlandık da kızlar bir yarım saat kadar dursunlar. Biz bir pazara girip çıkacağız zaten. Oyalanmayacağız yani, uğrayacağımız başka bir yerde yok. Belki bir markete gireriz. Ekmeğimize falan bir bakalım. Öyle yani. Denize çıkan yollar Rıza'cığım bak. Hatırlamamış, unutmuş çoktan. Ferhat Göçer dinliyorduk. Telif geliyor hemen. Telif gelmezse ben size akşama kadar müzik çalarım. <laughs> Bayılıyorum, bayılıyorum biliyorsunuz. Neler dinletirdim size. Uğrumda gönlümün neresi neresi belli değil. Pazar toplanıyor artık. Saat beşi geçti ya. Sonuna geldim yine. Bakalım yine bir şeyler kalmıştır da. Geçen şu arada bir abladan taze fasulye almıştım. Onu bir bulayım da nerede acaba? Salkım yirmi, salatalık yirmi beş, elliye fasulye buydu. Şöyle marul aldım bir tane. Bir şeyler aldım da. Başka kabağım vardı herhalde, kabağım. Kabak yirmi beşmiş. Dolma biber nasıl? Dolma biber de seçeyim. Güzel görünüyor. Dolma biber ne kadar abla?
elli. Bakacak kadın yerli aşkım.
elliymiş. Bakacak kadı yerli. Bezelyen bitmiş. Pazarın sonuna geldik. Allah kalabalık ama halen daha gelenler var. Eve geldik canlar. Pazar zaten toplanıyordu. Aşırı bir şey almadım. Evde benim kabağım var. Ee, biraz havuç var. Bir de neyim vardı? Bir şey daha vardı. Ha, salatalığım var. O yüzden salatalık almadım. Biraz yine salkım domates aldım. Rıza kiraz istemişti. kırk liraydı. Kiraz aldım. Bir tane yine marul. Böyle muz aldık. Taze fasulye elli liraydı. Maydanozum yoktu. Birazcık da dolma biber seçtim. Hatta üstünü tamamlamak için içine birkaç tane biber atmış abla. Ben şimdi su koydum. Hemen bir güzel şöyle domates soslu şehriye çorbası yapacağım. Ee, kabak biber falan kızartayım diyorum. Yoğurtlu şöyle yanına. Bugün öyle olsun. Rıza da onu çok seviyor. Bayağıdır kabak kızartması o şekilde yapmadım.
Ee, yani onları düşündüm. Aklıma onlar geldi. Simit falan da almadık. Her seferinde yiyorlar zaten. Benim yavrum grip oldu ablaları. Şu gözlerine bakın onun. Oy. Nereden hasta oldun Duru? Havalar da bir tuhaf, çocuk ne yapsın? Grip oldu valla. Bayağıdır hasta olmamıştın anneciğim, değil mi? İlaç verdik de. Gerçi şey e, bayağı oldu vereli. Tekrar vereceğiz saat olarak.
Anne.
Hı.
Sen fazla tane ilaç verin.
Aşkım o portakallı ilaç ateş düşürücü. Bakayım.
Anne.
Bakayım. Ateşin hafif var, evet.
Yani fazla ilaç ver. Aferin verme.
Aferin vermeyeyim mi? Allah nasıl iyileşeceğim? Herkese pazar gününden selamlar. Biliyorsunuz hafta sonları iki günlük vlog çekiyoruz. Bugün devam ediyoruz yani günümüze. Biz yine işimizi gücümüzü hallettik. Şöyle bir Kozlu sahil yapalım dedik. Oradan da yine markete uğrayacağız.
Bugün on dokuz Mayıs.
Bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun Duru'cum.
Evet, herkesin gençlik spor bayramı kutlu olsun.
Evet. Aynen. Şimdi e, biraz turlayalım. Hava alalım dediğim gibi. Evde de bir işimiz kalmadı. Gelince sadece bizimkilere ne yapacağım biliyor musunuz? Aylar oldu ben mayalı poğaça yapmadım.
Benim, benim en sevdiğim şey.
Poğaça yoğuracağım. Kıymalı istiyor Duru Hanım. Dedik kıyma alırız. Bir de mayam yok evde, baktım da. En son Ramazan'dan iki ay önce falan yaptım. Yani ben nereden baksanız dört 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 buçuk aydır falan mayalı poğaça yapmadım. Bugün yesinler çayla. Öyle. Geldik Kozlu sahile, sandalyesini kapan gelmiş. He, o tarafa inelim diyorlar, deniz kenarına. Ay çok kalabalık. Arabaya zor yer bulduk. <laughs> Duru ya, ayağına kum gelecek diye. <laughs> Baksanıza. Bayağı rüzgarlıymış buralar he. Sesten anlarsınız zaten. Ama kalabalık o biçim. Herkes oturuyor. Kahve içen, çay içen. Vallahi iyi geldi ha. Şurada dedim azıcık oturayım. Oh mis gibi şöyle tuzlu su kokusu iyi geldi. Zor Ama yine yokluğunu açtım. Bu yarayı saramaz artık o sargı. Eve geldik. Kozlu sahilde biraz böyle bir dolandık. Kalabalık da oralar gördünüz zaten. Ondan sonra bir tur attık. Ilıksu'ya kadar gittik. Oradan döndük. Çarşıya, çarşıdan Akbal'a, en son eve geldik. Elif bu saatten sonra hamur mayalayacak. Şöyle yumurtam bitmişti. Yumurta aldım. Yoğurdumuz yoktu. Yine kefir aldım. Beslenme için kakaolu süt. Şöyle bir altı yüz yedi yüz gram kadar kıyma var. Ne kadar tutmuş? üç yüz elli lira tutmuş bu. Duru da bir şeyler aldı şöyle bisküvi falan. Geldik. Heh, maya aldım. Mayam yoktu. Şimdi hemen, e, kıymalı harcımı yapayım. Kıymalı mayalı yapacağım bizimkilere. Saat dördü geçti zaten. Yemeleri yine altı buçuk, yani bir saat mayalansa. Neyse dur hemen hamuru yapayım da ben. Çorbanın altını yaktık Duru'ya. Ee, Rıza çay. Çaysız olmuyor biliyorsunuz. Neyse bir daha poğaça piştikten sonra da demler yani. Tek rakibimiz çay ocakları. Gerçekten bak. Hemen şöyle malzemeleri hazırladım. Ee, sütle suyu karıştırdım. Onları ısıtıyorum. Kıymayı kavuracağım. Ona soğan da ekleyeceğim. Ben iç harcını yapacağım. Böyle bir su bardağına yakın sıvı yağım var. Ee, bir yumurta akı kullanacağım. Bir maya kullanacağım. Burada da birer su bardağı suyla sütüm var. Her zaman yaptığım ölçüler zaten diyorum ya, ama uzun zaman oldu. Dört buçuk ay kadar falan oldu ben mayalı poğaça yapmayalı. Sütle su karışımım ısındı canlar. Mayamı koydum. üç tatlı kaşığı şeker koydum. Önce bunun bir kabarmasını bekleyeceğim. Maya bir aktifleşecek. Bayağı ılıttım yani. E, nasıl diyeyim? Ne soğuk ne çok sıcak. Ilık da değil. Ortası bir şey yani. Şöyle biraz aktifleşsin bakalım. Mayamız bayağı aktifleşti. Görüyorsunuz. Şimdi sıvı yağımızı ekleyelim. Yumurta akını koyalım. Tuzumuzu ekleyelim. Poşetle sardım. Sofra bezine de sardım. Bir güzel mayalansın. Bu yeni tavalarımı da kullanmaya başladım. Buraları çok ısınmıyor, tutulabiliyor. Bana yazanlar olmuştu Elifçim ısınır mı onlar diye. Palezin biliyorsunuz iki tane aldım. Şimdi önce kıymamızı kavuralım. Bir tane soğan çektim rondoda. Maydanoz doğrayacağım. Azıcık salça koyacağım. Tuzunu koydum zaten. Böyle bir iç yapıyorum. Durucum çünkü kıymalı istedi. Ben peynirli poğaça yapacaktım ama yarın beslenmeye de koyarız hem sabah. Ertesi gün bile yumuşacık oluyor bu ölçü şeyle, bu tarifle ölçü demişim.
Şu kadarcık bir salça koydum. Bir tane kıyılmış soğanım var. Üzerine en son kapatınca maydanoz kıyacağım. Ve içimiz hazır. Harcımı da hazırladım canlar. İnşallah güzel mayalansın. Ben şimdi kendi karnımı doyuracağım. Güzel bir bulgurlu salata yapacağım. Diyetisyen çok veriyordu bize. Yanında bir bardak ayranla şöyle koca bir leğen salata yapacağım şimdi. Dün de yaptım. E, doyurucu oluyor. Bulgurlarımı haşlayayım. Sonra rahat rahat poğaçayı yaparız. Saat diyorum ya bayağı oldu. Ben bayağı acıktım. Mutfağa geri geldim. Aradan bir kırk dakika geçti. Hamur bakın nasıl şişmiş. Açacağım şimdi onu da. E, tam bulgurumu falan haşladım. Şöyle bakın. Ne yaptım biliyor musunuz? Bir çay bardağından biraz fazla bulgur haşladım. Bunu şimdi marul salatasına katacağım. Böyle kısır gibi düşünün. Ayranla bize diyetisyenimiz çok veriyordu. İki sene önce biliyorsunuz gitmiştim. Ee, akşam öğünü olarak böyle yanında kefirle ya da ayranla güzel oluyor. Neyse yapacağız onu. Şöyle tepsimi çıkardım. Yağlı kağıdım temiz. Arkasını çevirdim. Ee, bunu kullanacağım tekrardan. Bakın güzel görünüyor. Tek elle nasıl yapıyorum oynat bakalım. <laughs> Elimi yağladım bu arada. Şöyle yuvarlak şekil vereceğim. Çok böyle alengirli şekiller veremeyeceğim. Ne yapalım? Gene bir şeyler yapıyoruz valla. Geçen akşam pansumana gittik ya kardeşimle. Bu arada daha iyiydi dikişlerim. Ee, kurumaya başlamış. İnşallah iz falan kalmaz da. Tabii dikişler alındıktan sonra kantaron yağı yazanlarınız oldu. Onu unutmayacağım. İz falan kalmaz inşallah parmağımda. Çünkü dikişim var ya, dağınık bir dikiş oldu yani işte. Ay, hatırlamak istemiyorum. O günden sonra bana karpuz resmi atanlar oluyor, tamam mı? Elif'ciğim tam işte karpuz yiyorduk, karpuz kesiyorduk. Aklımıza sen geldin diye D M'den böyle Instagram'dan bana mesajlar geliyor. Ben de bir tuhaf oluyorum. Dün hatta pazarda karpuz gördüm. Bir başına gittim. Ya tabii ki alacağız. Hani karpuz ben de çok severim. Durucuğum da çok seviyor yani yerler. Almadım artık hani bir süre herhalde karpuz kesemeyeceğim diye düşünüyorum. Hani Elif abartma demeyin gerçekten, hani böyle bir insanda şey kalıyor, böyle bir ürperiyorsun yani. Ama keseriz yani, alırız karpuz. Bu arada ben kavuncuyum. Kavun. Karpuz da yerim de ben tatlı kavun şöyle bal gibi olacak. Acıktım ya, aklıma her şey geliyor şu anda.
Şöyle. Bir yandan da Rabia ablayla konuşuyorduk. Onlar Samsun'dalar. Burada diyor güneş açtı bugün. Havalar diyor ısınıyor. İki haftalık bir izne geldiler tekrar. Onunla konuştuk biraz. Biraz da tepsi mayası yaptırırız. Şöyle bir on dakika dursun. Bakalım. Güzel kabarsın. Evet, fırını çalıştırdım. Poğaçalarım girmeye hazır canlar. Susam serptim üstüne de zaten. Çörek otum da var da susam serptim. Poğaçalar güzel kabardı. Onlar pişerken salatamı yaptım hemen. Ben de karnımı doyuracağım. Şöyle salatamı göstereyim. Vallahi kısır tadında. Bulgurlu salata hani illa diyet için değil, normalde de yemek için yapabilirsiniz. Haşladım bulgurları. Sadece salatamın içine ekledim. İsteyen buna böyle yoğurt katıp da hani öyle bir salata da yapabilir. Ben yanına ayran yaptım. Bir leğen bana afiyet olsun bakalım. Bu arada yedi sekiz kaşık haşlanmış bulgur koyabiliyorsunuz diyet yaparken. Akşam öğünü olarak size alternatif olsun bu da. Şu mayalı kokusunu sevmeyen var mı? Bütün mutfağı mayalı kokusu sardı. Sınavlar sınavlar. Uf, çok güzel görünmüyor mu? Gerçekten. Neyse, ellerime sağlık. Şu an çok sıcak. Hepsi bekliyorlar ki sıcağıyla yiyelim diye. Dedim azıcık ilk sıcaklığı gitsin yersiniz dedim. Mayalarım güzel olur biliyorsunuz. Dört buçuk ay sonra yaptığımıza değdi. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Rıza Beyler bir tane tadım testi, bir yumuşaklık testi. Allah bakıyor Elifçiniz size be. Yaşıyorsunuz bu hayatı <laughs> gerçekten. Yaşıyorsunuz bu hayatı be. Allah.
Eline sağlık.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel. <laughs> İyi, yarın bir küçük altınla gel. Yarın bir küçük altınla gel eve. Duydun mu?
Okey.
Okey. Allah sıcacık kız. Neyse kızlara da vereyim de yesinler. Evden kaçtım dermişim. Yememek için, şaka şaka. O kadar etkilenmiyorum. Alıştım ya yani şakasına söylüyorum bazı şeyleri. Neyse yengeme çıkıyorum. Biraz da poğaça koydum tabii ki sıcağıyla. Az yengemle işimiz var. Hem de bir kahve içerim. Bir, bir buçuk saat falan oturur giderim eve. Balkonda otururuz. Öyle yani. Onlar yiyorlar vallahi. Yengemlere geldim. Maç var bu akşam biliyorsunuz. Dayımla şimdi maç izleyeceğiz de şimdi şunları göstereyim dedim görmüşken. Şunu yeni yaptırmış yengem çerçevesini. İçlerini zaten kendisi yapıyor. Daha önce de göstermiştim size. Şuradaki var. Onu biliyorsunuz. Daha önce görmüştünüz. Şöyle yakından göstereyim hatta.
Hepsi harika da şu çok güzel olmuş. Şöyle yeni bir çerçeve, daha büyük şundan. Bakın. Satış yapmıyor. Çektiğim zaman soranlar oluyordu satış yapıyor mu diye. Satış falan yapmıyor. Bunu da yeni başlamış. Bakın. Bu da böyle. Keşke şöyle becerilerim olsa da ben de yapsam. Hayatta yapamam da. Hepsi çok güzel. Evet, saat on buçuğu geçti. Yengemlerden yeni geldim. Bir demlik çay içmiştik orada. Balkonda oturduk. Dayım maçı izledi. Biz yengemle balkondaydık. Neyse şimdi de şey yaptım. Ee, içmelere doymadım. Habire bir şeyler içiyorum. Yani akşama kadar içtiklerimin haddi hesabı yok. Yeşil çay demledim. Günü dedim bununla kapatayım. Fenerliler kazanmış. Tebrik ediyorum. Ben maça çok bakmadım. Dayım içeride baktı ama Fener kazanmış bu akşam. Tebrikler. Aranızda Fenerler varsa, fanatik olanlar varsa. Neyse artık veda edeyim. Ee, yeni bir hafta. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Sizi öpüyorum. Kısmetse yine yarın görüşürüz.